Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Ülke çocuklarını toplumsal ve iktisadi yaşamda etkili ve yararlı duruma getirmek için gerekli olan ilk bilgileri pratik olarak verme yöntemi eğitimimizin temel ilkesini oluşturmalıdır. Efendiler, uygar, çağdaş bir toplumun bilim ve kültür yolunda bu kadarla yetinemeyeceği kuşkusuzdur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözlerinden hareketle Türk Eğitim Derneği'nin neredeyse bir asırlık yolu bu yetinmemenin hikayesidir. Cumhuriyete ilk yüzyılında verdiğimiz destek ikinci yüzyılda da artarak devam edecektir. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.